Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ne yapacağız? TikTok videoları izleyeceğiz. Hadi bakalım şu sesleri ayarlayayım, geliyorum. Evet. La bende TikTok vardı. Nereye gitti lan? Dur bakayım. Arkadaşlar TikTok vardı bende. Allah Allah. Silinmiş demek ki. Hmm. O zaman başka bir şey yapak. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayak. Hadi. TikTok izleyeceğiz. TikTok ne bileyim az önce yüklemiştim de olmadı. Allah. Dur dur dur. Biraz kız şunu. Evet. Rix. Evet. Ah, arkadaşım oynuyor yani kuzenim. Oo, Bibi çıkartmış lan. Ana. Hayret. Güzel. Bibi çıkartmış. Bende de var. İster arkadaşlar size de karakterlerimi göstereceğim. Şunları alayım. Şimdi göstereyim. İşte bir tane efsanevim var. O da Leon Baba. Aralarda aa bunu altı seviye yapalım, çok iyi. Bir sürü kostümüm var yani, say say bitmez. Aa, keşke bunu yedi seviye yapsaydım ya. Vay benim kafa. Ee, neydi lan? Unuttum. Aa, yeni görev gelmiş. Frank ile üç maç kazan. Kazanabilir miyim? Dur bakayım Ömer. Ömer'e bakayım. üç maç kazanmam lazımmış. He, bunu mu oynuyor ya? Neyse. Biz videomuza gelelim arkadaşlar. Şimdi ne girsek tabii ki de tek giriyoruz. Çift girmeyek. Haksızlık olmasın. Ve giriyoruz. Biraz geç başladım ya.
Benim can da basmam lazım ha Allah.
Selam babam. Allah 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 Allah.
Ya var ya ben böyle şeylere kendime etkileşim
Gencelleşiyoruz lan. Gel lan buraya. Gel hadi. Hadi gelsene. Bak götü yok. Lan lan kaçın. Ya nasıl öldüm? Yedinci oldum ya. Abi ya.
Mükemmelsiniz ya. Sen şunu sever.
Ya görev aldım biraz.
O zaman da ben
Bu arada ben sekizinci pastayım. Annemin telefondaysa otuzda. Yani onda gale var yani. Göstereceğim de şu an. Heh, ah. Gel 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 Ömer. Ömer ne haber diyeceğim.
Ben kuzenin Berat
Yapalım da çocuk olalım.
tabletten oynuyorum. Yolladım. Ömer ne haber? Ben kuzenin Berat. Tabletten oynuyorum.
Ne?
Oynuyorum değil de işte oynuyor. Bakalım o da yazıyor, ne yazacak. Video çekiyorum. Diyeyim. Video çekiyorum. Tamam bibi iki artım.
Evet.
Um. Şu an. Şu an. Video çekiyorum. Şu an. Şu an video çekiyorum Ömer. Bunu izlersin. Hadi bakalım. Yazıyor o da. Merakla bekliyorum şu an. İlk önce yazılmamış bitsin. Sonra da geliriz arkadaşlar. Bir dakika. Abi geliyorum şu kar, arkadaşımla konuşayım.
Bana versene abi ya. Hadi be abi.
Yemin ederim Allah çarpsın
yüz doksan abi.
izlersin. Allah çarpsın arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz şu an çekiyorum. Allah çarpsın izlersin. Tam yalancı dedi bana.
Hadi boş ver dedim.
Bak Allah çarpsın dedim bak. Allah yalan söylüyorsam Allah bana çarpar bak.
Ya tabii oyuncağı nereden buldun lan pezevenk?
İzlersin dedim sonra da. Ya, yalansa vallahi Allah bana çarpar bak söyleyeyim. Hadi bakalım.
Alalım ya.
Bekliyoruz.
Ne kadar
Yazıyor. Oğlum çabuk ol biraz.
Serdar fena geldi.
Hadi Ömer. Böyle geç yazıyor ya, ben sinir oluyorum.
Adam tek başına gidip onu öldürseydik.
on saat sonra. Neyse arkadaşlar biz bir konuşak, sonra gelirim ben geri.
Adam tek başına gidip öldürseydik ya.
Lah yapamadım. Aa dur attı.
Hadi gidelim o zaman.
Aa mutlu bir haberi varmış. Ne? Ne mutlu bir haberi varmış?
Abi bizde silah yok.
Mutlu haberin var.
Ya Halil abi arabayı patlat ya.
Mutlu haberin var diyor.
Göz göre göre düştüm çarptım ya.
Galiba oraya N yerine M koyacaktı da yaz, yanlış yazmış galiba. Babam iyileşiyor. Oo çok iyi. Oo çok iyi. Arkadaşlar niye öyle dedim? Çünkü koronavirüs kapmıştı. Koronavirüsü yendi.
Evlerin oraya gitsene Kadir
Geçmiş olsun diyorum ona da. Galiba ben öyle biliyorum da yani. Bilmiyorum.
Evlerin oraya gitsene, soldaki evlerin abi. Halil abi soldaki evlere git.
İnandın mı? İnandın
Abi silah milah yok, bekleyip ne yapacağız ya?
mı?
Aa adam var orada bak, adam var. Kutunun orada adam var, dikkat edin.
İnandın. Ya oğlum yanlış yazdım kaç kere. İnandın mı? Video vid video çekme me ama me me
Aman akım Kadir bana bir şey bırakmadın ya. Sikeceğim senin ağzına. Amcık bana versene bir şu bozukayı mozukayı bir şey verin ya.
çekmeye
Roket atar mermisi olan var mı fazla?
ediyorum. Yemin.
Bir şey yok ya. Ya gerçekten size var ya. Ne?
Yemin.
E şimdi başka göz şey yok mu ya? Gözlük gözlük.
İnandın mı video çekmeye devam ediyorum. Yemin.
Dürbün yok.
Tamam başlayalım. Başlayalım. Dur lan, bunu oynamayacağız. Gel çifti bunu oynayak. Hazır.
Kadir'in sesi altında fazla.
Şey vardı, hepsini aldım pezevenk ya.
Bibi çıkartmış. Bende çoktan vardı aslında da.
Kanser nasıl koşuyor ya, var ya görmen lazım.
Hadi bakalım. Gel gel buradakini alak. Hoppa.
Ben daha fazla
Oğlum boş boş vurma ya. Sonra mermim bitiyor, ölüyoruz ya.
Ulan buna koyayım.
Seni de bundan gıcık kapıyorum zaten Brawl Stars'ta. Gel ateş. Oğlum gelsene, buraya geliyor. Ne yapıyor orada ya? Aa bak burada var. Burada El Primo. Az önceki El Primo'ydu galiba. Lan lan lan. Hay benim gerizekalı ya. Eksi beş aldık ya oğlum. Karakter değiştir.
Nerede?
Hı.
Ya var ya.
İnandım
Uğraşacağımı senin gözüne ya. Ben bu arada şey varsa
mı?
Mermi ver lan.
Attım.
Bana sıkıştırırım sana.
He, inandın mı?
Ben on mermi kaçtım sana sarı ya.
Bekliyoruz yazmasını. Yazdı mı? Yo.
Ne sarı mermi mi istiyorsun? Dur bakayım.
Babası iyileşiyor. Çünkü ona bir hayal kurmuştuk.
Kanka benim de olsun, onu ben kullanıyorum zaten.
Ee, ya o bana gelecek ya da o gelecek. Ya da ben gideceğim oraya. Oğlum gelsene, niye çıktı ya bu? Allah'ım yarabbim. Allah'ım. Oğlum gelsene. Gitti. He, ya. Böyle şey, ben kral oluyorum ya, ona zaten kızıyor hep. Hadi başlayalım o zaman. At şu hesaplaşmayı. Gel şunu oynayan kazanak. Bir dakika. Bir dakika ben seçip geliyorum hemen.
Gelsene fazla var.
Biraz bekle kanka. Ne alsam ben de şaşırdım ya. Dynamike alayım. Dynamike is Dynamike. Hadi gir. Ha, hadi bakayım. Hadi bakalım. Kazanak. Şunu kazanak da bitsin artık ya.
Adamlar kaçta?
Video durdu mu la acaba? Şu oyundan sonra bakayım. Durmuş olabilir çünkü. Hoppa. Nasıl oynuyorum ama.
Al onu da sen. Aferin. Gel gel. Yanımdan gel. Oğlum yanımdan gel lan. Burada biri yok. Oğlum oraya girme ya. Öleceksin. Gel şuraya oğlum. Ne yapıyorsun sen orada? Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şey yaptık, böyle yaptık çünkü kaç saat şey yapıyoruz yani nedir? Kaç saat yeniliyoruz. Zaten biz biraz iyi oynamıyoruz yani. Onun için biraz zor. Bir de benim seviyem, ay seviyem diyorum, kupam yüksek diye zor adamlar geliyor. Bir dakika ben de geliyorum birazdan.